Uzaklardaki bir köyde tembel kızla ablası çalışkan kız yaşarmış birlikte. Tembel kız iş yapmayı o kadar sevmezmiş ki yemek yediği tabağı mutfağa götürmeye bile üşenirmiş. Evin tüm işini çalışkan kız yaparmış. Günlerden bir gün kapıları çalmış.
Aa, kapı çalmaya başladı abla. Lütfen sen aç. Ben ojelerimi yeni sürdüm.
Çalışkan kız kapıyı açmış. Gelen yaşlı teyzeleriymiş. Çalışkan kız hemencecik teyzesinin çantasını alıp onu içeri buyur ederken tembel kız uzaktan "Hoş geldin teyze" diye bağırmakla yetinmiş. Teyzeleri içeri girdiğinde çalışkan kızın odasını tertemiz bulmuş. Fakat tembel kızın odasını görünce yüzü ekşimiş. "Ne kadar dağınık burası böyle" demiş. Her yer öyle pismiş ki bir çatala bastığını sonradan fark etmiş yaşlı teyzeleri.
Ah, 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 olamaz, ayağım.
Çalışkan kız hemen yardım etmiş teyzesine. Tembel kız bu durumu umursamamış bile. Daha sonra çalışkan kız mutfağa girip nefis bir elmalı turta hazırlamış teyzesine. "Evine aç dönmene müsaade edemem teyzeciğim, acıkırsan yolda yersin" demiş. Turtanın mis gibi kokusunu alan tembel kız da yanlarına gelmiş. "Şu turtadan bana da verin" diye söylenmiş. Yaşlı teyzeleri tembel kızın bu saygısız davranışını ayıplamış. Çantadan altın bir tarak çıkarıp çalışkan kıza vermiş.
Bu düşünceli ve saygılı davranışın için sana bir hediye.
Kızcağız saçlarını hevesle taramış. Altın tarak saçına değer değmez üzerindeki kıyafetler güzelleşmiş, saçları parlamış, her yerinde altın takılar belirmiş. Bunu gören tembel kız ablasını o kadar çok kıskanmış ki, "Teyzeciğim, benim turtam daha lezzetli olur. Ne olur bekleyin, hemen pişireyim" demiş. Koşup mutfağa girmiş. Şeker üst raflarda olduğundan uzanmak istememiş. Tuz koyuvermiş. Dalından elma toplayıp doğramak yerine "Üf, kim çıkacak şimdi dışarı" deyip domates ekleyivermiş.
Turtayı fırına koymuş ama kendiyle ilgilenmekten onu da fazla pişirmiş.
<coughs> Ah, bence bu çok iyi pişmiş.
Yanık ve kötü tadına aldırış etmeden turtayı teyzesine ikram etmiş. Yaşlı teyze tadına bakıp teşekkür etmiş yine de. Sonra bir altın tarak da ona hediye etmiş çantasından. Tembel kız saçını taradığı anda üzerindeki kıyafetler iyice çirkinleşmiş, saçları darmadağınık olmuş, üstü başı leş gibi kokmuş.
Ah, bu da ne böyle? Ama bana altın yok mu şimdi?
Yaşlı teyzeleri herkes emeğinin karşılığını aldı diye söylemiş kız kardeşlere. Sonra kapıdan çıkıp dönmüş kendi evine.
Adisebaba.